Sezer abi, aracımız nedir?
Aracımız Honda Civic bir altı.
Kaç model?
iki bin on bir model aracımız. Kilometresi düşük, daha yüz bin kilometrede.
L P G dönüşümü yaptık.
Evet, e, L P G dönüşümü yaptık. Prins Teknomax taktık.
Teknomax iyi midir abi?
İyidir. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Gayet düzgün çalışıyor. Aracımız da çok güzel, temiz bir araç.
Kaç yüzde kaç tasarruf yapacak abi?
Yani şu andaki L P G ile benzin arasındaki makas aşağı yukarı yüzde kırk yüzde kırk beş bir tasarruf yapacak. Önümüz bir de bayram.
Bayramda daha mı çok oluyor L P G dönüşümü?
E, bayramda daha çok fazla oluyor. İnsanlar memleketine falan gidiyor. Gezmeye gidiyorlar ailesiyle, çolukla, çocuklarla. Bundan sonra aracımız trafikte L P G benzinli devam edecek.
Regülatör nerede?
Regülatörümüz şurada, arkada.
Görünmüyor.
L P G enjektörümüz burada.
Ya şöyle baktığımız zaman L P G'yi göremiyoruz.
Evet, L P G olduğu gözükmüyor aracımızda.
Evet. Teşekkür ediyoruz abi, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet, şöyle bir L P G tuşumuza bakalım. L P G tuşumuz da bu noktaya konumlandırılmış vaziyette. Dolum ağzımız buraya olacak. Burada yer var. Avrupa dolum ağzı şeklinde. Arka tarafta da kırk iki litrelik L P G tankımız mevcut. Bagaj havuzunda görüleceği üzere tam oturmuş vaziyette. Siz de aracınız için uygun ürünü öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz.